Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fi Musa iz arsalnahu ila firavune bisultanin mübin. Evet, Zariyat suresinde 38. ayetten kaçıncı ayete kadar tefsiri? 46. ayete kadar tefsirini yapacağız inşallah. Yekulu Teala, Cenab-ı Hak Teala buyuruyor. Ve fi Musa, Musa Aleyhisselam hakkında iz arselnahu, çünkü biz onu gönderdik peygamber olarak ila Firavune, <clears throat> Firavune neyle gönderdik? Bir sultanın mübin, açık bir delille, açık sultan hüccet demek burada. Ey bir delilin bahirin, açık bir delille ve hüccetin katıatin ve kesin delillerle, kat'i delillerle Musa'yı Firavun'a ve Firavun'un ehline Resul olarak gönderdik. Fetevella biruknihi. Fetevella yüz çevirdi Firavun biruknihi. Bunun farklı manaları var. Çevresiyle hem kendisi hem tebaası. Ruknu o manada bir, başka manalar da var. Ey fearada Firavunu, Firavun yüz çevirdi. Amma ca'ehu bihi Musa. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği şeylerden minel hakkıl mübin. Açık hak. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği açık hak Tevrat. O zamanki Tevrat Allah'ın kitabı, bozulmamış orijinal şekilde. Gelen hakkı, Musa Aleyhisselam'ın getirdiği hakkı haktan yüz çevirdi Firavun. Ama niçin? İstikbaran ve inaden. Büyüklendiğinden dolayı ve inadından dolayı, bilmediğinden dolayı değil. Firavun da biliyordu Musa Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu.
Evet.
Bilmesi yetmiyor. Onun getirdiklerine kibrinden ve inadından dolayı onları kabul etmedi, onlardan yüz çevirdi. Gâle Mücahidün, Mücahit şöyle dedi. Taazzeze bi ashabihi. Kendi etrafıyla kendini çok üstün kabul etti. Taazzeze. Taazzezenin manası ne? Kendini çok aziz. Festahaffe kavmehu. Kavmini de çok hafif gördü şeyin. Musa Aleyhisselam'ı ve Musa Aleyhisselam'ın efendim kavmini ne yaptı? Çok hafif gördü. Kendini çok üstün gördü. Kendini üstün gördüğü için efendim ne oldu? Kendini üstün gördüğü için Musa Aleyhisselam'ın getirdiklerinden yüz çevirdi. O zaman fetevella bir ruknihi demek kendini çok üstün gördüğü için, aziz gördüğü için böyle yaptı ha. Kendini çok aziz gördüğü için taazzeze, gururlandı, kibirlendi, büyüklendi, güç kuvvetin kendisinde olduğuna güvenerek efendim yüz çevirdi. Taazzezenin manası bu. Ve kâle Katâdetü, müfessir Katade şöyle diyor rahimehullah, galebe aduvullahi ala kavmihi. Galebe galip geldi, aduvullah Allah'ın düşmanı, ala kavmihi efendim kime? Musa Aleyhisselam'ın kavmine. Evet, ya da kendi kavmine galip geldi. Kendi kavmine. Kendi kavmi üzerinde çok, mesela Firavun zaten zulmün simgesi. İsrailoğullarına o kadar zulmetti, o kadar onları yıprattı ki İsrailoğulları. Şimdi Firavun Kıptilerden, Musa Aleyhisselam İsrailoğullarından, Musa Aleyhisselam'ın etrafı da İsrailoğullarından. Mesela o kadar insanlara zulmetmiş ki bu şeyleri de İsrailoğullarına yaptırmış, biliyor musunuz? Piramitleri.
Evet.
Musa Aleyhisselam'ın zamanındaki Firavun, tabi Firavun bir ünvan yani. Bizim Osmanlı hakanları, sultanları, padişahları nasılsa ya da İran idarecilerine Kisra dendiği gibi Firavun da bu aslında bir genel isim.
Ünvan.
Ama Musa Aleyhisselam'ın zamanındaki Firavun başka, diğer Firavunlar başka. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın zamandaki Firavun kendi kavmine galip geldi ya da Musa Aleyhisselam'ın kavmine galip geldi. Kendi kavmine galip geldi deyince yani onları ezdi. Ama kendi Kıptiler değil. Daha çok İsrailoğullarını. Ve kâle İbn-i Zeyd'in, İbn Zeyd şöyle diyor, bu da bir müfessir. Fetevella bi ruknihi ayetinin manası ey bi cumu'ihi elleti ma'ahu. Kendisiyle birlikte olan cemaatlarıyla, toplumlarıyla Musa Aleyhisselam'ın getirdiklerinden yüz çevirdi. Cumu' toplumlar, cemaatler, onlarla birlikte ne yaptı? Musa Aleyhisselam'ın getirdiklerinden yüz çevirdi. Sümme qara'e, sonra şu ayeti okudu. Lev enne li bikum kuvveten ev abi ila ruknin şedid.
Bu kimin sözü? Lut Aleyhisselam'ın sözü. Keşke benim gücüm kuvvetim olsa ya da ben sağlam bir yere sığınabilsem efendim diye ifade ediyor. İşte buradaki kuvvet, güç, yani sağlam bir çevre. Oradaki kuvvet de o manada. Ama vel manel evvelu kaviyyün, birinci mana daha sağlamdır. Birinci mana neydi? Efendim birinci mana eshabıyla beraber ya da efendim işte kendi çevresiyle beraber kibirlenmesi, büyüklenmesi, kibir ve inattan dolayı kabul etmemesi manası daha efendim güçlü bir manadır. Fetevella biruknihi cümlesinin manası, yani kendi etrafıyla, kendi kavmiyle çok kendini güçlü kabul ettiği için veyahut da efendim onlarla güç, kuvvet kazandığı için kibirlendi, büyüklendi, yüz çevirdi manası daha güçlü bir mana. Ve kâle sahirun ev mecnun. Firavun Musa Aleyhisselam'a ne dedi? Dedi ki bu sahir veya mecnundur. Yani sihirbaz veya delidir. Bakın böyle dedi. Olsa olsa bunda iki tane sıfat var. Sihirbazdır veya delidir. Peki o zaman sihirbaz olduğunu iddia ettiği için kendi sihirbazlarıyla onu ne yaptı? Yarıştırdı. Sihirbazlarına dedi ki ya bizim karşımıza böyle bir sihirbaz çıktı. Siz de bu sihir ilmini çok iyi biliyorsunuz. Bununla bir müsabaka yapın bakalım. Bunun haddini bildirin. Bilmiyorlar peygamber olduğunu. Aslında Firavun biliyor peygamber olduğunu da inadından kabul etmiyor. Ama sihirbazlar bilmiyor. Ve müsabaka yaptılar. Tabii sonucu işte geçen anlatmıştım. Sonucu sihirbazların mağlubiyeti ve imanla müşerref olmaları, Firavun'un da zulmüne devam etmesi. Ey la yahlu emruke, Musa Aleyhisselam'a diyor ki senin işin hali değildir. Fîmâ ci'teni bihi, bana getirdiğin şeylerde min en tekûne sahiren ev mecnunen. Sen bu iki şeyden hali değilsin. Ya delisin ya sihirbazsın. Sen bu iki şeyden bana getirdiğin konularda bu iki şeyden uzak değilsin. Ya sihirbazsın ya da delisin. Kâlellâhu Teala. Cenab-ı Hak Teala buyurdu. Firavun'un bu dayatması karşısında ne buyurdu? فَأَخَذْنَاهُ.
Biz Firavun'u yakaladık. Ve cunudehu ve onun ordusunu, askerlerini fenebeznâhum ey elkaynâhum onları attık. Nebs atmak fil yemmi denize, dalgalı denize. Ve huvel bahr. Yem aslında dalga, yani dalgalı denize onları attık. Onları suda boğduk. Ve huve mülim. Ve huve mülim. Yani mülim burada ey ve huve melûmün cahidün, inkarcı olduğu halde, levmedilmiş olduğu halde. Ve huve mülim ismi fail ama burada ismi mef'ul manası verdi. Ve huve mülim ne demek? Yani levmedilmiş olduğu halde, kınanmış olduğu halde ne oldu? Firavun'u da ve onun etbaını da biz ne yaptık? Suya boğduk. Kaçıncı ayet bu? Bu ayeti kerime efendim 40. ayeti kerime. Bakın orada Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Mealine bakalım. Nihayet onu da ordularını da yakalayıp denize attık. Bu sırada kendini kınayıp duruyordu. O zaman mülim kelimesi kendini kınayıp duruyor. Ya da melum olursa kınanmış. Sizinkinde de melum değil mi orası? Melum.
Melum hocam.
Lâme yelûmü levmen lâimun melûmun takdirinde. Melum. Kınanmış olarak ya da kendisini kınayıcı olarak. Ama boğulmadan önce kendi kendini kınıyor ha. Hem de o boğulma esnasında ne yapıyor? Ne diyor?
Kendi kendine.
Kâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bihi benu İsrail. İsrail oğullarının inandığı Allah'a ben de inandım diyor. Ve ene minel müslimin. Ben de Müslümanlardanım diyor. Ve ene minel müslimin. Ama Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Onun oradaki ikrarının karşılığında el ane, şimdi mi? Ey Firavun, şimdi mi inanıyorsun? Vakat kunte minel müfsidin. Sen bozgunculardandın, fitne fesat çıkaranlardandın, peygamberi kabul etmeyenlerdendin. Şimdi mi inanıyorsun? Cenab-ı Hak onun imanını kabul etmedi. O da suya boğulanlarla beraber boğulup kahrolup gitti. Facirun, muanidun. Yani kendi kendine levmedici ne demekmiş? Açıktan inkar eden, açıktan inat eden. Thümme kâle azze ve celle. Burası Musa Aleyhisselam'la ilgili bu bölüm. Şimdi geçiyoruz. Ve fi thümme kâle azze ve celle. Cenab-ı Hak buyurdu. Ve fi adin iz erselna aleyhimur rihal akîm. <coughs> Ad kavminde de ibretler var. Ad kavmi, Ad ulu dedelerinin adı. <clears throat> Bunların peygamberleri kimdi? Bunların peygamberleri efendim Hud Aleyhisselam. Semud kavminin peygamberleri kimdi? Salih Aleyhisselam. Şimdi bunlar çok güçlü, kuvvetli insanlarmış Ad kavmi. Hani şeyde geçti Fussilet suresinde. Fussilet suresinde ne diyorlar? Men eşeddü minna kuvve. Bizden daha kuvvetli kim var diyorlar. Fe emma adun festekberu fil ardı bi gayril hak. Evet, yeryüzünde haksız yere kibirlendiler. Ve kalu men eşeddü minna kuvve. Bizden daha güçlü kim var dediler. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Evelem yarav ennallâhellezî halakahum huve eşeddü minhum kuvve. Onlar bilmezler mi? Onları yaratan Allah daha güçlüdür. Ad kavminde de ibretler var. İz erselna, yine gönderdiğimiz zaman aleyhim, onların üzerine errihal akîm, her şeyi kurutan, yok eden, bozan rüzgarı öyle bir fırtına gönderdi ki kaç gün o fırtına devam etti? Kaç gün? Ayette belli, belli zaten. Sakharaha aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyam. 7 gece 8 gündüz devam etmiş. Bu ilkbahara doğru koca karı soğuğu diye geçen, Berdul Acuz diye geçen rüzgar o rüzgar. Halen bu dünya durdukça da devam ediyor. Bir hafta koca karı soğuğu dedikleri 7 gece 8 gündüz esen rüzgarlar, onların helak olduğu rüzgar. Ama o derecede değil tabii ki. Onu simgeleyen bir rüzgar, fırtına. Şeyde bizzat Hulasatul Beyan tefsirinde Mehmet Vehbi Efendi orada yazmış koca karı soğuğu diye Hakka suresinde. Koca karı soğuğu. Yani Ad kavminin helak olduğu soğuk öyle bir dondurucu soğuklar ki dondurucu böyle. Temas ettiği her şeyi anda simsiyah ediyor, kapkara ediyor. Öyle bir akim zaten bu ne demek? <clears throat> Eğil müfsidetü. Bozan, müfside. Elleti öyle bozan rüzgar ki la tunticu şeyen, hiçbir şeyi üretmiyor. Her şeyi yok ediyor. İntaç. Arapçada intaç, üretim. Üretmek. İntaç.
Evet, ve lihaza bundan dolayı Kâle Teala Cenab-ı Hak buyurdu. Ma tederu min şeyin etet aleyhi. Üzerine geldiği, uğradığı hiçbir şeyi bırakmıyor. Öyle esmiş ki böyle ağaçları kökünden söken. İnsanlar sığınaklara girmişler. O zalimler sığınaklardan çıkarmış onları ve kafalarını bedenlerinden ayırmış. Öyle bir rüzgar. Kafalarını bedenlerinden ayırmış. Parça parça etmiş onları. Şimdiki rüzgarlarda da görmüyor musunuz? Koskoca tırları alabora ediyor. Binaları yıkıyor.
Gemileri batırıyor.
Yani gemileri batırıyor. O rüzgar bunların belki 1 milyon daha fazla şiddetlisi. 1 milyon daha fazlası. Evet. Ma tederu bırakmıyor. Vedera yederu tederu. Terk etme manası ma ile gelince bırakmıyor. Min şeyin hiçbir şey öyle şey ki etet aleyhi uğradığı hiçbir şeyi yani ayağının üzerinde bırakmıyor. Ey mimma tüfsidühür rihu rüzgarın bozduğu, yok ettiği her şeyi yok ediyor. İlla cealethü efendim o uğradığı şeyleri kılıyor. Kerramim tozcuklar gibi ramim tozcuk tozcuk. Ey keşşeyil halikil bali helak olan, telef olan, çürüyen şeyler gibi. Tozcuklar diyelim biz ona. Tozcuklara çeviriyor. Vakat tebete fis sahihi sahih hadiste sabit oldu ki sahih hadiste nusirtu bis sabah sabah ile ben yardım edildim diyor Peygamberimiz. Sabah rüzgarı, sabah. Sabah. Yani sabah rüzgarı ile Peygamberimize Cenab-ı Hak yardım etmiş. Ve ühliket adün Ad kavmi de helak edildi. Bir deburi. Debur. Dubur değil. Debur. Debur batıdan esen rüzgar. Batı rüzgarı. Kavurucu ve üşütücü bir soğuk. Evet, bununla helak oldu diyor. Hadis-i şerifte bana diyor sabah rüzgarı yardım ediyor. Bu sabah esintileri var ya, çok faydalı bir esinti. Sabah rüzgarı. Ondan sonra ama helak eden de bu batı rüzgarları. Peki ve fi Semude Semud kavminde de deliller var. İz qîle lehum Bakın burada Musa Aleyhisselam'dan ve Firavun kavminden bahsetti. İkincisi Ad kavminden, üçüncüsü Semud. İzqîle lehum, onlara denildi. Temettehu hatta hin. Semud kavmi de peygamberi yalanladılar. Mucizeleri yalanladılar. Ve onlara denildi ki belli bir zamana kadar faydalanın. Mühlet verildi. Faydalanın. Kâle İbn Cerir. Yani ila vakti fenai acalikum. Ne diye tefsir etmiş burada belli bir zamanı? Ecellerinizin sona erdiği zamana kadar. Ecellerinizin sona erdiği zamana kadar ne yapın? Bekleyin. Faydalanın. Ve zahiru, açık olan mana enne hâzihi ke kavlihi teala. Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celili gibi bu yukarıda geçti şeyde bu ayet. Okuyacağımız ayet. Nerede? Fussilet suresinde. Ve emmâ semûdü, orada böyle geçiyordu. Semud kavmine gelince fehedeynâhum, biz onları doğru yola irşad ettik. Festahabbül ama alel hüdâ. Onlar körlüğü görmeye, küfrü imana, şirki tevhide tercih ettiler. Festahabbunun manası o. Fe'akhadethum saikatul azabil hun. Onları aşağılayan çok şiddetli efendim bir azap onları yakaladı. Kuvvetli bir ses, Semud kavminin helaki kuvvetli bir ses ha. O sesle böyle deprem olmuş, o sesle helak olup gitmişler. Kuvvetli bir ses. Çok kuvvetli, beyinleri patlatan bir ses. Gürültü. Evet. Bu ayet neredeymiş demek ki? Fussilet suresinde. O Fussilet suresine bakarsanız onun oradaki manasını daha açık görmüş olursunuz. Fussilet. Evet. Ve herkese kâle hâhuna, işte böylece burada da buyurdu Cenab-ı Hak bu surede. Ne buyurdu? Ve fî semûde iz qîle lehum temette'û hattâ hîn fe'atev an emri rabbihim. Bu ayette yine onlar Rablerinin emrine isyan ettiler. Fe'ahadethumus sâikatü ve hum yanzurûn. Onların gözleri göre göre, gözleri göre göre ha, gözleri göre göre ne oldu? Onlar efendim helak olup gittiler. Onları bir rüzgar, yani Rablerinin emrine karşı geldiler. Atev manası o.
Bu yüzden bakıp dururlarken onları yıldırım çarpıverdi. Kuvvetli bir ses, yıldırım sesi, deprem vesaire. Evet. Peki ve zalik, bu da nedir? Ennehum, onlar intezarul azabe, azabı beklediler. Selasete eyyamin, 3 gün. 3 gün mühlet verildi onlara. Başka ayetlerde Şuara suresine bakın, 3 gün, 3. 3 gün mühlet verildi. 3 gün mühlet verildi. Fecaehum, onlara azap geldi. Fi sabihatil yevmir rabi. Dördüncü günün sabahında. Belalar genelde insanların gafil olduğu zaman gelir. O da sabaha doğru. Lut kavmi de öyle helak oldu. Sabaha doğru. Dördüncü günün sabahında onlara vaat edilen azap geldi. Tevbe etmediler çünkü. Dördüncü günün sabahı. Bükraten nehar. Gündüzün erken saatlerinde. Sabahında dedi. Bükra. Bükra gündüzün erken saatlerinde, sabah vakitlerinde. Femestedâ'u min kıyamin. Oturuyorlarsa ayağa kalkmaya güçleri yetmedi. Ayakta iseler oturmaya güçleri yetmedi. Yürümeye, adım atmaya güçleri yetmedi. Azap gelir gelmez hepsini birden yere batırdı. Tamam mı? Bak, ey min herabin. Kıyam ne demekmiş? Kaçmaya muktedir olamadılar. Ve la nuhudin, ayağa kalkmaya da kadir olamadılar. Nuhud. Nuhud, ayağa kalkmak. Ve mâ kânû muntasirin. Efendim bunlara yardımda edilmedi. Yardım edilenlerden de olmadılar. Ya ayağa kalkacak güçleri kalmadı. Efendim yardım edenleri de olmamıştı. Ve lâhum yentasirûn. Onlara yardım ve mâ kânû muntasirin. Onlara yardım eden de olmadı. Yardım edilenlerden de olmadılar. Ey lâ yakdirûne, kadir olamadılar. Alâ en yentasiru, efendim yardım görmeye, mimma hum fihi, içinde bulundukları şeylerden. Kurtulamadılar yani. İçinde bulundukları şey ne? Azap.
Evet.
Oradan da kurtulamadılar. Evet. Ve kavluhu azze ve celle, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celili, ve kavme Nuhin, Nuh kavmine gelince, min kablu, bundan önce. Yani bunlardan önce Nuh kavmini de helak ettik diyor yani. Kimden önce? Ad kavmi, Semud kavmi, Firavundan önce, Nuh Aleyhisselam'ın zamanı daha önce. İşte bundan önce Nuh kavmini de helak ettik. Ey ve ehlekna kavme Nuhin, Nuh'un kavmini helak ettik. Min kabli haulâi, bunlardan önce. Firavun kavminden önce, Ad kavminden önce, Semud kavminden önce onları biz helak ettik. Ama ibret almadılar. Zaten bu silsile yukarıdan aşağı devam ediyor. Hem de Nuh Aleyhisselam'ın kavmini kökten helak etti Cenab-ı Hak.
Lut Aleyhisselam'ın kavmini kökten helak etti. Efendim kafir olanları. Musa Aleyhisselam'ın işte Firavun'un kavmini kökten helak etti. Semud kavmini kökten helak etti. Anlamadılar. İnnehum onlar kânû idiler kavmen fasikin. Burada bir soru var ki Allah bunları niye helak etti? Suçları neydi? İşte bu onun illeti. Onlar açıktan inkar eden, isyan eden kimselerdi. Fasık burada inkar eden, isyan eden. Ve kullu hâzihil kasası, kısası, kasas. Bütün bu kıssalar kad tekaddemet geçti, mebsudaten geniş olarak fi emakine kesiratin birçok yerlerde min suretin müteaddidetin müteaddit surelerde. Şimdi bu peygamberlerin kıssaları ile ilgili Hud suresinde uzun ayetler var. Şuara suresinde var. Şuara suresinde, başka surelerde de var. Ama en uzunu Hicr suresi, Hud suresi ve Şuara suresi. Oralarda bunlar hep geçti. Hepsi orada geçti diyor. Vallahu Teala alem. Allahu Teala hakkıyla bilendir. Burada kalalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.